Uzun menzilli topları vardı. Çok modern gemilere sahiplerdi. Türk ulusunun ise çok kısa menzilli birkaç topu ve yurdunun bir, bir karış toprağını dahi veremeyecek iman dolu ulusu vardı. Savaş tüm şiddetiyle başlamıştı. Düşman kuvvetleri bir taraftan çıkartma yapıyor, bir taraftan Türklerin olduğu kıyılara top yağdırıyorlardı. Nusret mayın gemisi gemisinin döşediği mayınlarla saldırıyı biraz püskürtse de Ocean gemisi önde, diğer gemiler onu takip etmekteydi. Seyit Onbaşı'nın tabyası düşman topuyla tahrip olmuştu. Seyit Onbaşı ve Ali'den başka hiçbir asker sağ kalmamıştı. Top mermisini taşıyan vinç büyük hasar almıştı ve çalışmıyordu.
Ya Rabbi, bu ne hal? Herkes ölmüş. Ne yapacağız biz? Düşman gemisi ilerliyor. Ne yapabiliriz?
Bağır.
Seyit kalk. Kalk onbaşı kalk. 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 Kalk Seyit kalk. Kalk, düşman ilerliyor.
Top sesi versene ya.
Bir şeyler yapmalıyız.
Top sesi. Top.
Ne olmuş burada? Her yer kan revan içinde.
Top top.
Düşman boğazı geçmek üzere. Bir şeyler yapmalıyız. Topun vinci bozulmuş. Ne, yap ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Hadi. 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 Hadi Seyit. Hadi. Hadi Seyit. Yaparsın. İlerle. Son iki ben. İki. Hadi. Hadi Seyit. Ya Allah, bismillah. Vurduk. Vurduk. Ocean zırhlısını vurduk.
Seyit Onbaşı'nın kahramanlığı sayesinde düşman gemi, gemileri boğazı geldikleri gibi terk ettiler.